Bir gün Peygamber Efendimiz sahabelerle birlikte otururken genç bir delikanlı gelir ve Peygamber Efendimiz'e şöyle der.
Ey Allah'ın peygamberi! Kendime hakim olamıyorum, zina etmek için bana izin ver.
Sahabeler bu durumdan çok öfkelendiler. İçlerinden bazıları sinirlendi, genci dövüp kovmak istediler. Ama Peygamber Efendimiz izin vermedi. Genci yanına çağırdı, dizinin dibine oturttu ve ona şöyle sordu. Ey genç! Birinin annenle bu kötü işi yapmasını ister misin? Genç,
Hayır, kesinlikle istemem dedi.
Peygamber Efendimiz, öyleyse o kadının evlatları da bunu istemez buyurdu. Daha sonra aynı soruyu akrabaları olan kızı, kız kardeşi, teyzesi ve halası için sordu. Genç, her defasında hayır, istemem diyordu. Peygamber Efendimiz bu gence, diğer insanların da yakınları için böyle bir şeyi istemeyeceklerini hatırlattı. Konuşmanın sonunda mübarek elini gencin üzerine koydu ve ona şöyle dua etti. Allah'ım, bunun günahlarını affet, kalbini temizle ve iffetini muhafaza eyle. Genç bu konuşmadan sonra ikna oldu ve hayatı boyunca zinadan uzak durarak tertemiz bir hayat yaşadı.